İsterseniz şu euro dolar paritesi ve dolar endeksine bakarak başlayalım. Davos'u çok konuştuk zaten. Sizinle de değindik. En son Trump'a sordular dolardaki değer kaybı hakkında ne düşünüyorsunuz diye. Ben çok umursamıyorum dedi Trump amiyane tabirle. Ve sonra dolar endeksinin düştüğünü, 4 yılın en düşük seviyesine gerilediğini gördük. Euro dolar paritesi de 1.20'yi gördü. Dolayısıyla o tarafla bir başlayalım mı? Grafik bize ne söylüyor? Nasıl değerlendirirsiniz Nuri Bey?
Şimdi önce tarihi bir geçmişle başlayayım, sonra dolar endeksine geleyim.
Tabii.
Yani buradaki yapıyı biraz daha anlamak için. Şimdi Trump ne yapmaya çalışıyor? Biraz daha eski bir sistemi uygulamaya çalışıyor. Şimdi Amerikan dolarının değer kaybından memnun olan bir Amerikan başkanı tarihte çok nadir görülür. Çünkü Amerikan halkını bir arada tutan zamk Amerikan dolarının bizzati kendisidir. Dolar değer kaybettikçe Amerika sıkıntı yaşar. Ama bunun geçmişte örneği var mı? Var. Hatta şu an tarihten gireceğim ben size. 2 Eylül 1985 New York Plaza Oteli'nde Amerika, İngiltere, Japonya, Batı Almanya vardı o zaman ve Fransa hükümetleri bir araya geliyorlar. Diyorlar ki Amerikan doları çok fazla değerlendi. Biz bunun değerini düşürelim. Amerikan dolarının değerini düşürerek özellikle Japonya'yı başta olmak üzere diğer para birimlerinin Amerikan dolarına karşı değer artmasını sağlıyorlar. O zaman tabii Euro falan yok. Fransız frangı var, Japon yeni var, Alman mark var vesaire. Böyle bir durum oldu. Burada ne yapmaya çalışıyor Trump? Aslında yapmaya çalıştığı şey biraz daha eski kafayla bir şey ama şimdi bir kere daha gevşek faiz indirimleri yapmak isteyecek. Yani zayıflama böyle bir şey yapınca ne olacak? İşte faiz indirimleri Mayıs'tan sonra Fed Başkanı değişmesiyle birlikte daha da fazla olacak. Daha yüksek bir gayri safi yurt içi büyümesi sağlayacak. Daha yüksek varlık fiyatları, yani borsa gibi özellikle varlıkların fiyatı yükselecek Amerika'da. Bu halkı mutlu edecek. Yine Amerika'da ihracatın artması ve ticaret açığının azalması ile ilgili bir proje ön plana koyuyor. En önemlisi de Amerika'nın 38 trilyon dolarlık borcunun ödenmesiyle ilgili kolaylık sağlayacağını düşünüyor. Güzel, gayet iyi, mantık olarak güzel görünüyor da siz şimdi Amerika'sınız. Amerikan doları basan, 100 dolarlık banknotu birkaç sente basan bir ülkesiniz. Doğal olarak bu Amerikan dolarından kaçış bir saatten sonra saçma bir hal alabilir mi noktasında bir endişe var. Neden böyle bir endişe var? Yine sizi tarihe götürüyorum. Sene 1918 yılında Almanya'da özür dilerim, siz emeklinizde inanılmaz derecede rahat yaşayacağınız bir parayı Almanya'da bir bankaya yatırdığınız zaman 1923 yılına geldiği zaman 5 yıl sonra onunla bir gazete kağıdı bile alamıyorsunuz. Öyle bir enflasyondan bahsediyoruz. Hiper enflasyon. Çünkü 1918 yılında Versay Antlaşması'yla Almanya altın Alman markı üzerinden borca giriyor. Ve altın Alman markı, yani normal para basarak ödemeyecek, altın Alman markı alacak. Yani gidecek dışarıdan kur satın alacak ya da işte dışarıdaki kurları dengeleyecek. Çünkü Almanya özellikle Versay Antlaşması'ndan önce şeyi bitirmişti. Birinci Dünya Savaşı'nda altına dayalı parasal sistemi bitirmişti. Ne oluyor? Para basıyorlar.
İnanılmaz derecede para basıyorlar. O parayla gidiyorlar da <laughs> altın markalıyorlar. Bunda borçlarını ödüyorlar. Öyle böyle bir enflasyon yok. Şimdi orada öncelikle ilk etapta çok rahatlıyor Alman ekonomisi bu para basmasıyla. Borcunu ödüyor, içeride hareketleniyor, ekonomi güzel ama sonra artık hiperenflasyona dönmeye başlıyor. Yani sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Şimdi neden bunu anlattım? O dönemde Almanya para basarak bunu çözmüştü. Alman markına güven rezil hallere gelmişti. Bir somun ekmek almak için 5 milyar Alman markı gerekiyordu. Öyle bir durumdan bahsediyoruz. Meraklar açsınlar, internette baksınlar. 1923 yılı Almanya ekonomisi diye baksınlar. O balya balya paralarla insanlar duvar kağıdı yapıyorlar. Çünkü hiçbir anlamı yok o paraların. Şimdi Amerika'nın da çok böyle enteresan bir yola girdiğini görüyoruz. Bu önemli bir sıkıntı ve bunun etkilerini birazdan grafiklerle görürüz. En çok da değerli metallerde görmeye başladık. Şimdi Amerika diyor ki ben rahatım diyor. Ne olacak diyor. Dünya paramı kullandığı sürece sorun yok. Evet, dünya parasını kullanıyor ve bir yanda da bundan vazgeçemez. Çünkü dünyada %57, %58 oranında hala Amerikan doları dünyanın her yerde geçer akçe. Ama önümüzdeki dönemde bu değer kaybı eğer saçma bir hale alırsa olayın önüne geçemezler. Amerikan İmparatorluğu'nun yok oluşuna gidecek bir hamle olarak da kabul edilebilir. Şimdi gelelim grafiklerin durumuna. Oradan daha net anlaşılması açısından biraz anlatayım. Tarihe çok fazla girmemeye çalışıyorum çünkü günceli anlamak açısından bu önemli olduğunu söylüyorum. Şimdi bakın şu Amerikan dolar endeksinin durumu yani. Biliyorsunuz dolar endeksi 6 tane para biriminin Amerikan dolarına karşı durumunu gösteriyor. Şimdi gördüğünüz gibi bu sabah itibariyle 95 hatta 96'nın altına geldi. 95 seviyelerindeki bu seviyeyi en son ne zaman görmüş diye baktığın zaman ta burada görmüş. Yani 2022 yılından beri bu seviyeyi görmedi. Şimdi burada tabii işler ne boyuta geliyor? İşte görüyorsunuz işte bu Amerikan dolarının değer kaybından dolayı bu sabah altında 5200 doları geçen bir hareket var. Gümüşte yine çok sert bir hareket var. Dün bir geri çekilme olmuştu. Genel olarak metallerde ve emtiada bir hareketlilik gözlemliyoruz. Bu hisse senetleri piyasasına yansıyacak gibi görünüyor. Çünkü doların değer kaybı bizde nasıldır? Mesela şöyle düşünün. TL'nin değer kaybı ya da doların TL karşısında değer kazanması demek. Yani bugün 43 olan dolar 50 olsa doğal olarak Borsa İstanbul'da kendini ayarlayacaktır. Diğer bütün varlıklarda her şey dolar bazında ayarlayacaktır. Bunun gibi bir durum olacak. Bunların etkilerini Amerika'da görmeye başlayacağımız bir dönem. Bunu dolar endeksinde ilk defa gördük. Peki bunun etkileri diğer emtiada nasıl karşılık bulmuş diye baktığımız zaman en çok dikkat edilen altın. Bakın altındaki çok sert hareketi görüyorsunuz. Yani dün itibariyle bir geri çekilme olmuştu. 4980'lere kadar geri çekildi. Bunun da sebebi şuydu. Dün özellikle vadeli işlem borsalarında COMEX'te pek çok değerli metalin ki bakır, platin falan da var bunların içinde teminatları arttırıldı. Bundan kaynaklı pozisyon kapamalar, margin call'dan kaynaklı zorunlu satışlar vardı. Bundan kaynaklı bir durum oldu. Sonrasında hareket yeniden doların değer kaybı birlikte çok sert yukarı doğru gitti. Bakın burada 5150-200 demiştim. Onun üzerine çıktık. Bu sabah itibariyle şu anda 5260 dolar civarındayız. Çok sert bir hareketten bahsediyoruz. Bakın görüyorsunuz. Bu önemli bir hareket. Şimdi bakalım bu trendin üzerinde kalacak mı kalmayacak mı? Çünkü yükselen Trend üst bandı diyebiliriz buna. Kanal üst bandı ve burada da bir sonraki Fibonacci direnci zaten zirvedeyiz şu anda. 5300 dolardaki psikolojik direncini gösteriyor. Yani buradaki hareket sert. Bunun da sebebinin arkasında ne var? Altın, doların değer kaybetmesi altının fiyatlarını ve diğerlerini yükseltiyor. Ve önümüzdeki dönemde Trump'ın bu konuşması altındaki hareketi ya da değerli metallerdeki hareketi tetikleyecek önemli bir geçmiş tarih bilincini zıplattı. Bundan kaynaklı durum var. Yine gümüşe bakalım. Gümüşte de dün özellikle çok sert bir hareket oldu. Hatta dün bu hareketi görünce ben dedim ki aşağı doğru geldik. Acaba dedim gümüş yeniden böyle 100 doların altını deneyip ondan sonra mı gidecek dedim. Çünkü bir düzeltme için bahane olarak kullanıldı bu marjin kolları vesaire. Bu sabah itibariyle yukarı doğru hareket etti. Hatta şu sabah saatlerinde Şangay borsasında altının dolar bazındaki karşılığı 131 dolara kadar çıkmış durumda. Kodu SHFE future'lar baktığınız zaman spotta da 127 dolarda orada baktığınız zaman, yani orada da önemli bir hareketlilik var. Burada da dediğim gibi arkasındaki temelde yatan her sabah uyandığımızda yeni bir haberle uyanıyoruz. Trump'ın bu açıklamaları gibi görünüyor. Hazır girmişken burada bakır ve diğerlerine de bakalım. Bakırdaki hareket biraz daha mutedil ama o da yükseliyor. Çünkü bakır diğerlerine göre arz konusunda o kadar da arz kısıtlı olan bir meta değil. En azından bu sene için. Genel olarak orada bir yükseliş var. Yine platine baktığınız zaman orada da yükseliş söz konusu. Genel itibariyle emtiada bir hareketlilik var. Yine burada altın dolar gümüş paritesine bakmak lazım. Burada da tarihi bir hareket görüyoruz. Bakın burada da 45 seviyesine kadar gelmiş durumda. Şimdi bir de burada bir şey daha anlatayım. Herkes şu anda 300 dolar gümüş hedefinden bahsediyor. Bunun da sebebi aslında matematikten kaynaklanıyor. 2011 yılında buradaki parite yanlış hatırlamıyorsam 11 seviyesine kadar düşmüştü. Bunu baz alarak yapılan açıklamalar yeniden öyle olursa 300 dolara kadar gidebilir bir mantıkla gidiyorlar. Olur olmaz bilemem ama şu anda 45 seviyesine kadar geldi ki bunu en son gördüğümüz yerler yine buralardı. Şurası da gördüğünüz gibi neredeyse 2011 yılı falan civarları. Oralara kadar geldik şu anda. Geri çekilme devam edebilir noktasında görüntü var. İşte altının yükselişi biraz gümüşteki satışın oraya geçişinden kaynaklanan bu parite etkisi gibi görünüyor. Özetlemek gerekirse Trump böyle bir açıklama yaptı. Para birimlerinde önemli bir hareket yaşattı. Bu doların değer kaybı euro dolar paritesinde de, sterlin dolar paritesinde, Japon yeni paritesinde de aynı şeyi gösteriyor. Yine Japon yeninde bakın birkaç gündür Japonya'da çok sert bir değer kaybı vardı. Bakıldığı zaman şöyle dolara karşı önemli bir değer kazancı vardı daha doğrusu. Ve burada çok net şekilde bunu da gözlemliyoruz, bir tepki yaptığını. Yine euro dolar paritesi keza aynı şeyi görüyorsunuz. Sterlin de aynı şeyi görüyorsunuz. Şimdi bugünkü sabahki konumuzun sebebi Amerikan dolarındaki değer kaybı ve bu kaybın devam etmesinin Amerikan hükümetine verdiği moral. Bu da kaybın devamını getirir endişelerini ortaya çıkarıyor.
Sizin var mı eklemek istediğiniz bir şey Şeref Bey konuyla ilgili?
Yok, yok ama şimdi dolardaki değer kaybı az önce söyledi ya, 100 doların maliyeti 13 sent ama kendisi de aynı zamanda bir Amerika'nın en büyük ihraç ürünü.
Hı hı.
Onun üzerinden onun yaptığı her hareket, yani dolardaki her hareket Türkiye'yi mutlaka ilgilendiriyor.
Doğru.
Özellikle kuru baskılayarak enflasyonu indirme konusundaki bizim para politikasının altındaki yatan temel zemini de bir bakıma zorlayacak. Yani o açıdan ben dolardaki hareketliliğin aşağı doğru iniyor olmasının hayır, pek hayır bizim için pek hayra alamet olduğunu düşünemiyorum sevgili Nuri.
Zaten bu Plaza Anlaşması'ndan sonra ne olmuş diye baktığınız zaman buradan en mutlu çıkan Amerika olmuş. Ama özellikle elinde dolar tutanlar ciddi sıkıntı yaşamışlar. Bu net. Çünkü dolar, o yüzden de bu sıkıntıyı yaşamamak için herkes doğal olarak diğer metallere gene hareket etmiş. Yine diğer paralara doğru hareket etmiş. Paralarını oraya doğru yönlendirmişler. Bu noktada Türkiye de bundan sıkıntı yaşayabilir ama Türkiye'nin şöyle bir avantajı var. Euro tarafına çok ciddi ticaret hacmimiz var bizim. Ve en büyük ticaret hacmimiz Euro tarafı olduğu için de Euro'nun değer kazanması özellikle ihracatçımız açısından bir avantaj sunacaktır diye düşünmek lazım burada da.